Selam herkese, Serdar Başkan ben, süper bir efsane videosuyla karşınızdayım. Bu videoda internette gördüğüm bazı ilginç videolarda olan biten şeyleri test edeceğiz. Bakacağız ne kadar gerçekler, ne kadar uydurmasyon ve bizi kandırmaya yönelikler. Test edeceğim ilk video arkadaşlar bir tür bıçak bileyici. Bir tür değil, bir bıçak bileyici ama ev yapımı, el yapımı bir bıçak bileyici. İki tane flap diski almışlar. Flap zımpara diski arkadaşlar. Bu taşlama makinesine takılıyor normalde. Ben de çok sık kullanıyorum. Bunları böyle ağza ağza yapıştırmışlar, dudak dudağa. Matkabın ucuna takmışlar. Bunu çalıştırıyorlar. Bıçağı da içine sürtüyorlar. Sürttüklerinde bıçak bileniyor ve bu işe yarıyormuş gerçekten diyorlar. Bakalım işe yarıyor mu? Hiç sağlıklı bir şey değil bu arada <laughs> arkadaşlar, söyleyeyim. Hemen yaptım. Videoda yapım kısmını çok uzatmadım. Zaten oradaki videoda gördük nasıl yapıldığını. İki tane flap diskim vardı. Gördüğünüz gibi bunları ucuca birleştirdim. Güzel sıkıca bunları nasıl diyeyim birbirine bastırdım hareket etmeyecek şekilde. Evet, benim böyle bir ekmek bıçağım var. Zamanında BİM'den almıştım. Hatta bu benim deneme bıçağım. Ee, bununla bıçak bileme yeteneklerimi geliştiriyorum arkadaşlar. Defalarca ağzını bozdum, tekrar yaptım. Şu an kesiyor aslında. Çok fena durumda değil. Ama ben bunu körelteceğim. Nasıl körelteceğim? Şöyle körelteceğim. Bakın burada bir bakır külçem var. Bunu böyle bakıra sürteceğim. Utanmasa bakırı kesecek ya. Öyle güzel bilemişim ha. Biraz da E ile körelteyim şöyle. Ki emin olalım köreldiğinden. Biraz daha. Evet arkadaşlar, bıçağın ağzının içinden geçtim. Bir kağıt kesmeyi deneyeceğim şimdi bununla. Bakalım. Yani gördüğünüz gibi kağıdı yırtıyor. Herhangi bir şekilde kesmiyor. Evet, şimdi de bu icatla bunu bir bilemeyi deneyelim. Merhaba, hoş geldin. Misafir gelmiş bak Fatih burada. Burada burada. Burada bak, parmağımın tam ucunda. Tavanda değil mi? Burada bak. Oğlum şurada lan. Bak parmağımın bir santim ucunda. Bak parmağım nerede? Burada. Gördün mü?
Takılsın abi, bırak.
Takılsın, onda bir şeyim yok benim. Evet, bir örümcek girdi arkadaşlar şu an. Öyle duruyor. Evet, salıncak yaptım şimdi. Aha, şimdi geri gidiyor. Çık ama ya. Çalma videomu. Rolümü çalma. Şimdi bir... Yok, bu tarafa değil. Bu tarafa. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Bu disklerin bir diziliş yönü var. Yakından gel bak. Burada zımpara yaprakları görüyorsunuz bu şekilde dizilmiş. Siz bunları kafa kafaya koyduğunuzda, yani bu aslında belli bir yöne dönmek için yapılmış bunlar. Siz bunları kafa kafaya koyduğunuzda bir tanesi ters oluyor. Ama bakacağız, göreceğiz. Şuradaki ters yönde dönüyor. Bakayım hangisi ters yönde dönüyor. Buradaki ters yönde dönüyor gibi geliyor bana. Neyse. Evet, bileyelim bakalım. Sen biraz uzaktan mı çeksen? Hani böyle bir anda ileri atarsa falan. Fatih'ciğim, sıkıntı olmasın. Evet. Vallahi biliyormuş gibi, biliyor musun? Hakikaten de. Ama çok da keskin değil şu anda. Biraz daha. Bakalım. Ya sanki biraz daha iyi ama o kadar da değil. Bir de şöyle bir şey var. Normalde siz bir bıçağı bu tarz bir zımpara ya da aşındırıcıyla taşladığınız zaman, keskinleştirdiğiniz zaman sonrasında da daha yumuşak bir yüzeye böyle sürtüp mesela deri gibi, şey gibi, hani deriye sürterler bıçakları biledikten sonra. Ben de bir olmazsa polisaja sürterim iki dakika. Polisaj keşesi, polisaj keşesine sürterim arkadaşlar. Çapakları alırız. Gerçi çok çapaklı değil. İki taraf birden bilendiği için. Bakalım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sıkıntılı. Bu tarafı büktü. Biraz da şu tarafa yapayım. Ağzı düzelsin.
Evet, aşındırdı. Kesin bıçakları zaten her taraf demir tozu oldu. Bir şöyle bir deneyeyim. Bakayım şunu. Yırttı. Anam. Yırtıyor. Takılıyor çünkü çok fazla çapak var. Şu an bir testere gibi bıçaktan çok. Yani açıkçası şöyle diyeyim, bir de polisaj makineniz yoksa bu şekilde bir bıçak sizin işinizi görmez evde. Ağzını çok şey yaptı. Nasıl diyeyim? Çok yaraladı. Ve bir de şöyle bir şey var. Bu flap disklerin sıkıntısı arkadaşlar, aslında sıkıntısı değil, yapılış amaçları dolayısıyla bunlar kalın kumlular oluyor. Yani kalın taneli zımparalar bunlar. Nasıl diyeyim, bir bıçağı kaçta zımparalarsınız? dört yüz kumda, ben daha fazlasında dört yüz falan kullanıyorum mesela bıçak zımparalamak için. Ya da en azından sonrasında bir de dört yüzden geçiyorum. Daha ince bir zımparadan geçiyorum ki çapak kalmasın üzerinde diye. Ama bu şekilde bu mesela benim kullandığım şu altmış kum. Max bunlar yüze kadar falan var. yüzü yüz yirmisi falan var ki hızlıca her işini görsün diye. Bana sorarsanız bu haliyle işe yaramıyor. Ama şunu bir polisaca sürteyim iki dakika. Bir dakika. Bir keçeye sürteyim. Evet, çapakları biraz aldım ama bakalım ne olacak. Yani daha az takılıyor ama yine de nasıl diyeyim? Yani çok da iyi değil. Yani bana sorarsanız çok saçma bir sistem <laughs> arkadaşlar. Normal şu BİM'de satılan falan bıçak bileyicilerden alsanız daha çok işinizi görür. Bıçak bilemek gerçekten ekipman var arkadaşlar. Tecrübe istiyor, ustalık istiyor. Ne yalan söyleyeyim. Benim burada ekipmanım var. Ufak ufak yapmaya başladım artık evdekileri falan kendim şey yapabiliyorum. Evdekileri, buradaki bıçaklarımı, aletlerimi, edevatlarımı kendim bileyebiliyorum. Ama bununla olacak iş değil. Dediğim gibi bu işe yaramaz arkadaşlar. Evet, bu uydurmasyon alette bıçak bilenmeyeceğini gördük. Şimdi hemen sıradaki test edeceğimiz videoyu izleyelim. Bir grup abi var, görüyorsunuz. Elinde bir bira şişesi var muhtemelen, onu açmaya çalışıyor. Neyle açıyor? Şerit metreyle açıyor. Şerit metreyi böyle salıyor salıyor. Sonra böyle bırakıyor ve şak diye şerit metre şişenin kapağını alıyor. Bakalım olacak mı? Şimdi benim burada bir adet Beypazarı sodam var. Beypazarı marka. Bunu böyle koyuyorum. Metreyi şöyle onlarınki gibi ne kadar açtım? Yaklaşık yüz yirmi santimetre açtım. Şişe burada. Bakalım açacak mı? İnşallah kafamı gözümü patlatmam. Evet. Olmadı. <laughs> Bir daha. İşmiş ya bunu tutturmak. Evet. Şunu şöyle yakın tutayım. Şeyin de hızını alması gerekiyor bu arada metrenin. Olmadı. Valla epey zor bir şeymiş bana sorarsanız bu.
Yine olmadı. Bir daha alıyorum. Şöyle yakına tutayım şunu. Hazır mı?
Hazır başkan.
<laughs> Hazır da ben hazır mıyım? Onu da onu demiyorsun hiç.
Türkiye buna hazır mı başkan?
Şimdi metrenin bir hızını alması gerekiyor, hızlanması gerekiyor. Şöyle biraz daha alayım. Şunu da şöyle tutayım. Tamam mı? Kaydırmayalım üstünden. Yani çok süpermiş gibi görünüyor ama çok karizmatik, cool bir hareket aslına bakarsanız ama zor bir hareketmiş. Bir daha deneyelim bakalım.
Fake başkan büyük.
Fake değil ya.
Kapağı açık olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Ha, hava salınmıştır.
Biraz daha deneyeceğim ben bunu. Bir saniye dur bakalım. Şöyle tutacağım. Onu da böyle tutayım. Bu da iyi şey bir metre yani. Kötü bir metre değil. Ada abilerin kullandığı gibi iri bir metre. Bir daha. Son bir kez daha. Parmağıma çarptı. Başka bir şişe. Ah. Vallahi arkadaşlar şişe açmanın pek çok yolunu biliyorum. Bana sorarsanız şöyle açsanız daha kolay olur yani bundan. Yani en temiz teknik bu bana sorarsanız. Bir köşesi olan her şeyle şişe açabilirim. İddiaya giriyorum. Sert bir köşesi olan pek çok şeyle hemen hemen her şeyle şişe açarım. Ama bu yok ya. Bu abi beni gerçekten hasta etti. Ben biraz daha deneyeceğim. Olursa söyleyeceğim size. Ya motorlu testereyle bile arkadaşlar şişe açmışlığım var. Gerçekten var. Hem de bir sürü şişe açmışlığım var motorlu testereyle. Ama bunu açamadım ya. Şimdi hazır böyle gazlı içeceklerden açılmışken konu hemen gazlı içeceklerle ilgili bir video var. Onu göstereyim size. Şimdi görelim bir yandan buradaki amaç tam olarak nedir bilmiyorum. Oradaki abla niçin böyle bir şey yapıyor? Uzak Doğulu ablamız neden böyle bir atraksiyona girmiş? Bunun farkında değilim. Orada muhtemelen Korelilerin ya da işte Uzak Doğu'da bir taraflarda içilen bir içki var. Biraya benziyor. Belki daha farklı bir şeydir. Ama gazlı bir içecek. İçine kaşık sokmuş iki tane böyle popo popoya değmiş kaşıklar.
Kaşıkları pat diye vurunca arkadaşlar bilim adamlarının, fizikçilerin, mühendislerin falan kavitasyon dediği bir hikaye oluşuyor orada. Kavitasyon şu, kısaca anlatmam gerekirse, siz bir sıvının içinde bir yüzeyi hareket ettirdiğinizde, mesela bir pervane düşünün. Pervaneyi hareket ettirdiğinizde sıvıyı iten kısmında bir basınç değişikliği oluyor. Bu basınç değişikliği de orada küçük köpürcükler oluşturuyor. Oradaki basınç azaldığı için su kaynamaya başlıyor ya da sıvı kaynamaya başlıyor ki o, bu gazlı içeceğin büyük bir kısmında sıvı olduğu için, su olduğu için bu etkiyi görüyoruz. Eğer gazlı bir içeceğin içinde yaparsanız bu hareketi, bu sefer de içindeki çözülmüş gazlar çok daha çabuk bir şekilde yüzey geriliminin de azalmasına bağlı olarak çok daha fazla e, kolay bir şekilde ortaya çıkıyor. İçine mentos atmışsınız gibi oluyor. Çok uzattım. Ben bunu bir deneyeyim. Evet, şimdi burada neyli? Şeftali aromalı maltanam var. Ben bunun armutlusunu çok seviyorum. Bakalım bu nasılmış. Hmm, bunu beğenmedim çok. Evet, şimdi bunu doldurduk. Kaşıkları içine koyuyor böyle. Evet, bu şekilde. Tamam mı? Bardak kırılmadan bunu nasıl yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Şuraya bezle koyayım ya. Yeni tezgahım şey olsun istemiyorum. Evet, kaşıklar bu şekilde duruyor. Bakalım bardağı kırmadan bu işi halledebilecek miyiz? Hadi bakalım. Oha! <laughs> Çok acayip bir şey oldu. Şimdi biraz daha sertini deneyeceğim bakalım. Çok ilginç oldu gerçekten bu. Çok iyi değil mi? Çok acayip bir şey oluyor ve acayip gaz çıkıyor. Herhalde arkadaşlar bu sıvının içindeki gazlı içeceklerin içindeki o gazı uzaklaştırmak için bulunmuş bir yöntem olabilir. Bir tadına bakayım. Oh. Bu folyoyu niye açtım arkadaşlar? Hemen izleyelim. Görüyorsunuz alüminyum folyo ve pil kullanarak bir cep ısıtıcısı, el ısıtıcısı yapıyorlar. Bakalım gerçekten alüminyum folyo ve bir pil kullanarak, bir kalem pil kullanarak bir cep ısıtıcısı yapabiliyor musunuz? <laughs> Ve yapabiliyorsanız da bu ne kadar güvenli olabiliyor? Şimdi videodaki arkadaşımız bir adet kalem pil almış. Ben de gittim böyle ucuzlarından bir kalem pil aldım. Ucuz ama etkili. Sonra birazcık alüminyum folyo şey yapıyor buna göre. Şuradan katlayalım. Yani aslına bakarsanız bir kısa devre yaptırarak pile biraz ısı ortaya çıkarıyor. Tamam mı? Bu da sizin elinizi ısıtmaya yetiyor. Bu folyoları hiç sevmiyorum ya. Pili aldık. Buraya koyduk ve böyle güzel bunu sarıyoruz.
Evet, sardık diyelim. Tamam mı? Sonra ne yapıyoruz? Burasını böyle katlıyoruz. Burasını da böyle katlıyoruz. Ve şu an kısa devre yapan bir piliniz var. Evet, kutuplar ısındı. Şu anda iki ucu ısınıyor pilin. Yani evet. Isıtıyor. Bakmak ister misin?
Patlamasın başkan.
Vallahi patlama ihtimali var.
El, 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 elim sigortalı değil.
<laughs> Elin sigortalı değil mi? Neren sigortalı? Evet arkadaşlar, çok acil durumlarda belki al abi bak.
Yani don, dondurmaz başkan.
Dondurmaz diyorsun. En azından elini dondurmaz. Evet arkadaşlar, bir pili alıp iki kutbunu birbirine bağlarsanız, yani kısa devre yaptırırsanız ortaya ısı çıkıyor. Bu alüminyum folyo iletken bir madde olduğu için alüminyumdan yapılmış, adı üstünde. Alüminyumdan yapılan bir malzeme iletken ve pilin iki kutbunu aslında birbirine bağlamış oluyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben artık bunu açmak istiyorum. Pil cebinize fışkırabilir. Pil cebinizde patlayabilir pilin durumuna göre. Mesela lityum pil <laughs> kullanıyorsanız büyük ihtimalle kısa devre yaptırdığınızda bir süre sonra patlama ihtimali var. Yani bu bir buçuk voltluk bir pil. Yani çok sizi sıkıntıya sokmaz. Bir deneyeceğiz bakalım şimdi. Şimdi bu bir buçuk voltluk pili alacağım. Tekrar saracağım ve kendi haline bırakacağım. Bir beş dakika on dakika beklesin bakalım ne olacak. Tekrar yapıyorum abi. Sarıyorum. Evet, ısıtıyor. Ama nasıl ısıtıyor işte. Sardım. Kapattım. Burayı da kapattım. Şöyle bir koyalım bakalım. Bu burada ısınırken ben size bir muhabirlik anımdan bahsedeyim. <laughs> Eskiden arkadaşlar şey vardı. Eskiden değil, hala da var zaten. Fotoğraf makinelerinin üzerinde bizim kullandığımız büyük tepe flaşları vardı. Çünkü haber fotoğraf çekiyorsunuz, ışığın nerede ne olacağı belli olmuyor. Çatır çutur her yerde çekiyorlardı ve bunlar işte böyle iki bin altı yüz, iki bin altı yüz miliamper şeyleri vardı. Güçlü olanları vardı. En son onlar çıkmıştı artık. Şarjlı piller bunlar <laughs> arkadaşlar. Sıkıntılı pillerdi genel olarak baktığınızda. Ve biz bunları salak gibi cebimizde taşıyorduk. <laughs> Bir gün böyle cebimde sekiz on tanesi bir ara koşturuyoruz. Oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bir anda böyle cebimde bir ısınma hissettim ve ben elimi cebime atana kadar böyle dumanlar falan çıkmaya başladı cebimden. Elimi içine alacağım şu şekildeydi. Ben aa diye böyle pilleri cebimden çıkarana kadar gerçekten çok acayip canım yanmıştı ve sonra o pilleri kullanamamıştık bir daha. Hepsi şey olmuştu, nasıl diyeyim, böyle sağından solundan sıvılar fışkırmıştı. Tuhaf olmuştu. Wow, bu arada bu bayağı ısınmış. Yani bu hikayeden size söylemek istediğim şu: pilleri kısa devre yaptırmayın. Oha. Aynen. Ya bunu cebinize koyarsanız sizi ısıtmaktan fazlasını yapar. <laughs> Muhtemelen canınızı yakar yani. Bayağı sıcak şu anda. Ama mesela çok acil bir durum var ortalıkta. Bir şeyi ısıtmanız gerekiyor. Bunlardan böyle bir sürü yapıp ısınabilirsiniz yani. Tabii bir yerinden fışkırana kadar. Oha! Fatih. Gel, gel bak gel. Gel şimdi bak.
Sıcak oldu değil mi?
Sıcak olmuş başkan bu ne?
<laughs> Sıcak oldu değil mi ya? Evet. Evet evet bayağı sıcak. Şu an nasıl diyeyim? Rahat bir kırk kırk beş derecesi var şu anda.
Uçuyor başkan benim.
Evet. Daha güçlü bir ısıtıcı da yapabilirsiniz bu arada. Deneyelim mi onda daha güçlü bir ısıtıcıyı? dört tane üç, dört mü yapalım? dört yapalım hadi. dört tane pil çıkaracağım. Tamam mı? Bunu böyle. Bunu böyle. Tamam mı? Bunu böyle. <laughs> Bunu da böyle <laughs> bağlayacağım. Şu an bu pilleri bu şekilde birbirine temas ettirirsem, yani şuraları katladığımda birbirine temas edecek bunlar. altı voltluk bir bataryanız oluyor. Seri bağlamış oluyorum. Düz bağlarsanız daha uzun süre yanan bir sobanız olur. Ama bu şekilde bağladığınızda daha sıcak bir cep sobanız olur. Şöyle çevireceğim. Tabii temas etmesi önemli. Uf! Dörtlü yapınca arkadaşlar altı voltluk bir cep sobanız oluyor. Ama ne kadar uzun süre dayanır bu soba bilmiyorum. Dur bakayım. Lan cebime de koymayayım şimdi, ne olur ne olmaz ya. Ya sizi birkaç dakikalığına böyle ısıtır. O sürede de bilmiyorum elinize ne geçer. Ha?
Yani can kurtarabilir başkan.
Can kurtarabilir diyorsun. Çadırı da yakabilir, ben sana söyleyeyim yani. Evet, cep sobası dediğim böyle olur. Dört tanesini alüminyum folyo sarıyorsun. Sana bir cep sobası oluyor. Ama paralel bağlasak daha iyiydi. Zekice ya bence bir şekilde. Bunu at koynuna abi. Donarak ölmektense, hani öyle bir pozisyonda kalacaksanız don, don yani biraz canınız yanar bence.
Patlayarak ölmekten.
Çok hayati bir durum varsa ortalıkta ne olur ki bu patlasa? Hiçbir şey olmaz. Azıcık canınız yanar, biraz kimyasala maruz kalırsınız. Belki en azından donmazsınız. üç dört ay önce yine böyle bir videoda arkadaşlar bentonit tozunun böyle çamurlu suyu e, nasıl diyeyim berrak hale getirdiğine dair bir videoyu incelemiştik. Test etmiştik. Gidip bentonit almıştım, içine koymuştum. Ama videoda gördüğümüz etkiyi görememiştik. O videoya şuradan gidebilirsiniz. Açıklama kısmına da e, bırakıyorum o videonun linkini, izleyebilirsiniz. E, şimdi bunun bentonitin iki farklı çeşidi olduğunu öğrendim daha sonradan. Kalsiyum bentonit ve sodyum bentonit diye. Kalsiyum bentonit yenebiliyormuş arkadaşlar. Bir şekilde az miktarlarda da olsa yiyebiliyormuşsunuz ve bunun bağırsaklar sindirim sistemi vücut için faydalı olduğu söyleyenler var. Ben bu tür şeylere inanan bir insan değilim. Ben arkadaşlar kimyasal olsun, tamam mı? Böyle ne bileyim ilaç şirketinden gelsin bana.
<laughs> Ben de böyle bir insanım. Ne yapayım abi? Güvenemiyorum. Ottur, köktür. Böyle şeylere çok bilinen şeyler hariç ıhlamurdur, nane limondur, papatya çayıdır. Aslında bayağı da bir şey var. <laughs> Bir kere benim babaannem sihirlimi okumuştu ve geçmişti biliyor musun? Ama ee, nasıl diyeyim? Ben çok böyle şeylere itibar eden bir insan değilim. Her neyse bizim karşıda kuru yemişçi aktar karışımı böyle bir dükkan var. Orada bunu gördüm. Bu içilebilen versiyonu arkadaşlar bentonit'in. Hatta şöyle üzerinde şunlar yazıyor. İçindekiler su bentonit. Tamam mı? Bunları geçiyorum, geçiyorum. Aa, orada üretmişler bunu bu arada. Selamlar hemşerilerim. Diyor ki takviye edici gıdalar normal beslenmenin yerine geçemez. Tamam. Tavsiye edilen günlük alım dozu sabah ve akşam yemeklerden bir saat önce ve yemeklerden iki saat sonra günde iki kere altmış mililitre yani beş çorba kaşığı alınması tavsiye edilir. Şimdi burada benim bir yine bulanık suyum var. İçine şey koyduk. Bakalım o videodaki gibi olacak mı? Bunu denemek istiyorum yani. Görmek istiyorum yani. Ne zamandır da görmek istiyordum. Bir kokusu falan yok zaten. Ben bunu içmem büyük ihtimalle ama şimdi bir denemek istiyorum. Şimdi koyalım bakalım. Biraz koydum içine şimdi bunu. Şöyle bir karıştıralım. Acaba iyice çalkalamalı mıydık kullanmadan önce? Ha?
Başkan bence az koydum.
Az mı koyduk? Tamam, biraz daha koyalım. Göreceğiz bakalım. Biraz daha koyacağım şimdi. Aa, bolca koydum artık. Bu da yeter ha Fatih artık. Ha? Karıştırıyoruz, bakıyoruz. Oha! Ulan bu sefer bir şeyler oluyor sanki ha. Fatih. Bu sanki yapıyormuş gibi biliyor musun?
Yapıyor başkan, açıyor rengini.
Ha? Oha, cidden yapıyor.
Biraz çökmesini bekleyecek başkan.
Tamam. Bekleyeceğim zaten. Aa! Görüyor musun?
Çöküyor.
Şu, o, o videodaki gibi oldu resmen bak topakladı her şeyi. Aşağıya çökeldi. Tabii biz içine bastığımız için toprağa <laughs> bu kadar yapabiliyor ama nasıl diyeyim o şeyleri bayağı bir aldı götürdü ya. Bak
Başkan ben buna beş dakika diyorum. beş dakika sonra bu su berrak olur.
tamam. Şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Şunu çıkarmak istiyorum abi şuradan. Dur. Dibini de görelim. Dibini göremiyoruz çünkü. Bunu da akvaryumcudan aldım arkadaşlar. Akvaryum diye. Delik çıktı her yeri. Oha! Baksana.
Tekrar karıştıracağım. Tamam mı? Bakalım her şeyi alacak mı? Bentonit ekledikten sonra on beş dakika bekledik. on beş dakikada su neredeyse böyle yarı ışık geçirgen hale geldi. Yani bütün, bütün tortu, yani toplayabildiği kadar tortuyu aşağı dibine çökertti. Ya ben buradan mesela şu an ne bileyim bir kısmını görebiliyorum. Hani tamamen saydam olmadı. Bildiğimiz su kadar saydam değil ama o deminki topraklı haline göre çok daha saydam oldu ve bunu çok hızlı yaptı. Yani şeylerin, tortunun çok büyük bir kısmını hızlıca toplayıp dibe çökertti. Bu geri kalan da sanırım kendi, e, nasıl diyeyim, kendi rengi, kendi o kilin kendi rengi. Yani artık bunun çalıştığını ufak ufak ikna olmaya başladım. Hala da tam olarak ikna olmuş değilim çünkü o izlediğim videoda hani kirli suyu bir anda böyle tamamen berrak hale getiriyordu. Burada o kadar değil ama yine de ufak bir işe yaradığını söyleyebilirim. Bir efsane av videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür size inandırıcı gelmeyen videoları bana ulaştırın. Ben de test edeyim. Kanala abone değilseniz lütfen abone de olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.